Doğum tarihi bilinmiyor. Kayıtlarda geçen doğum tarihi ise 19 Mayıs 1881. Kaç lider doğum gününü gençlere armağan ettiği bir gün olarak yazdırırdı ki? İşte Mustafa Kemal böyle bir liderdi. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Merhaba arkadaşlar. 19 Mayıs 1919'da Atatürk milli mücadeleyi başlatmak için Samsun'a çıkmıştır. Ülkemizin kurtuluşunda büyük rol oynayan bu günü Atatürk biz gençlere armağan etmiştir. Atatürk'e minnettarız.
Atam, sana minnettarım çünkü kendi geleceğimi kendim seçme hakkına sahibim. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
1919 senesi Mayıs'ının 19. gününde Samsun'a çıktım diyen Büyük Önder'in kurmuş olduğu bu güzel cumhuriyetin başlangıç ateşi kabul edilen bu özel gün hepimize kutlu ve mutlu olsun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağan ettiği 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Bu bayram ayrı olsak da kalplerimiz beraber.